Burada şu anda kaç kişi ileride girişimci olmayı planlıyor ya da kendi şu anda bir iş fikri tasarlıyor? Şöyle ufak bir el. %10'a yakın. Evet, %10'a yakın. Güzel. Şimdi bunun sonunda bir de validasyonunu yapacağız. Bakalım bir şeyler değişecek mi? Peki bu görseldeki yapıyı bilen var mı? Gene el görebiliriz. Ne olduğunu bilen. Stonehenge. Evet. İngiltere'de bulunan 1900, yanlış söylemiyorum ama 80'lere kadar yanılmıyorsam dünyanın en eski tapınağı olarak kabul görmüş bir yapı. İşte ilk insanlar bu yapıyı yapıp etrafını da adaklar adayıp dualar ettiği kabul ediliyor ve en eski tapınak olarak kabul ediliyor. Tahminim bunu da hepiniz yani en azından Stonehenge'den daha fazla oranda biliyorsunuzdur. Tekrar sormayayım. Bu da Göbekli Tepe. Şimdi bu görseli niye gösteriyorum? Arada çok önemli bir şey var, yaklaşım var. O yaklaşımı size aktarmak için gösteriyorum aslında. İnsanoğlu yaklaşık, hadi yaklaşık demeyelim, yüzlerce yıl Stonehenge'i en eski mabet kabul ederken son birkaç on yılda Göbekli Tepe'nin ortaya çıkmasıyla aslında en eski mabedin o olmadığını bilimsel olarak kabul etmiş durumda. O zaman da ortaya şu çıkıyor: bize kitaplarda anlatılan, tarihte yazılan çoğu şey değişmeye ve unutulmaya, tekrar yazılmaya açık. İşte ünlü fütüristlerden Alvin Toffler'in bu konuda önemli bir yaklaşım var. Onu paylaşmak için aslında bu iki görseli gösteriyorum size. Alvin Toffler diyor ki, geleceğin cahilleri okuma yazma bilmeyenler olmayacak. Bugün o öğrendiğini tekrar unutup yeniden öğrenemeyenler olacak diyor. Bu aslında hayattaki değişimi vurgulayan ve bu değişimin dinamizmini vurgulayan en önemli yaklaşımlardan biri. Adı da Unlearning yaklaşımı. Eğer ilgi duyan varsa bu işin kurucu babası diyelim Alvin Toffler fikir babası olduğu için onun yazılarını ve çalışmalarını takip edebilirsiniz. Daha detaylı yol alacaksınızdır. Benim girişimcilikte de önemsediğim bir yaklaşım bu. Neden diye sorarsanız şöyle bir fark var. Girişimciliğin en önemli motivasyonlarından bir tanesi, başarı noktalarından bir tanesi yenilikçi iş fikirlerini hızla deneyip hızla sonuç almaya çalışmaları ve aldıkları sonuç ne olursa olsun oradan çıkarttıkları derslerle o ürün ya da hizmeti daha ileriye taşımaları ve belirli riskleri almaları. Buradaki tanım benim üniversite kitabım 1999, Bonney and Kurtz Entrepreneur is a risk taker in the private enterprise system diye tanımlıyordu. Yani risk alan kişidir, ekonominin içinde risk alan kişidir diyordu. Buradaki risklerden en önemlisi, buraya ben kendi yorumumu katacağım, o riski almamak yani denememek. Özellikle bu dönem fırsat maliyetlerinin daha sizler adına görece düşük olduğu Bu dönemde yenilikçi fikirler geliştirip yeni bir şeyleri denemek için çok büyük fırsatlarınız var. Bunları mutlaka deneyin derim. Şimdi girişimci tanımına girdik, geldik. Oradan girişimcilikle ilgili birkaç zehir bırakacağım buraya. Neden girişimcilik çok revaçta? Onlarla ilgili biraz zehir bırakacağım. Ondan sonra Eczacıbaşı'na tekrar bir dönüş yapacağım. Burada gördüğünüz şey aslında girişimlerin fazlarını, teknoloji girişimciliğinde girişimlerin fazlarını gösteriyor. Değeri 1 milyar dolara ulaşan şirketlere unicorn deniyor. Böyle aslında basit terminolojilerden bir tanesi bu. Arkasından ve önünden geçen her şey unicornların daha sonra şirket büyüklüklerine göre uydurulmuş kavramlar, ama aklınızda kalması için şöyle bir şekli size göstermek istedim. Peki Türkiye'de kaç unicorn var? Bunu bilen var mı? Türkiye'den çıkma kaç unicorn var? Kabaca tahmin var mı?
10, 15 falan. 10 falan.
Hayır, daha fazla.
1 milyar doları aşan şirket. Şöyle o zaman 2024 Şubat itibariyle veri 7 tane unicorn var.
Son tane çevirirsem.
Bunların en bilinenleri son dönem özellikle sansasyonlarıyla da Getir oldu. İşte Peak Games aslında yola ilk çıkan şey oldu, şirketlerden oldu. Dream var, Trendyol var, Insider var. Yani ortak bir nokta görüyorsanız tabii ki teknoloji girişimciliği üzerinden konuştuğumuz için de hepsinin ortak noktası teknoloji. Getir bile kapıdan kapıya fiziki teslimat yaparken işin gizli sosu teknolojide yatıyor. Oradaki hem teslimat sürelerinden hem kullanıcı alışkanlıkları ölçmesinden, oradan hangi stoğu ne kadar tutması gerektiğinden geçiyor. Onun için iş dünyası değişiyor. Şimdi o iş dünyası nasıl değişiyor diye baktığımızda çok bizim tarafta diyeceğim. Sizin belki yeni göreceğiniz bir şey olabilir ama çok klişeleşmiş bir slide açacağım. Bu slide bize şunu gösteriyor. Yıllar bazında iş yapış şekilleri nasıl değişiyor? 2004 yılında piyasa değeri en yüksek ilk 5 şirkete baktığınızda enerjiden biraz daha bankacılığa ya da geleneksel sektörlere dönük bir şey sıralama görüyorsunuz. Ama beşer yıllık periyotlara baktığınızda, şöyle hızlı geçeyim buraları. Bu listenin teknoloji girişimlerine doğru değiştiğini görüyoruz. Yani burada beşer yıllık periyotlarda bir şeyler değişiyor hayatımızda. Oyunun kuralları değişiyor. Geleneksel iş yapanlar bile geleneksel işlerini teknolojiye döndürüp oradan bir Yeni bir değer yaratmaya çalışıyor. 2024'e dönüp baktığınızda 2004'teki şirketlerin içinden sadece Microsoft'un listede olduğunu görüyorsunuz. Yani teknoloji şirketleri bu listeleri alt üst ediyor. Ve bu alt üst ediş bize çok ciddi bir şeyi gösteriyor ki bizim gibi 80 yılını, 100 yılını sanayi devi olarak geçirmiş şirketler için yenilikçi işler ve genç şirketler yeni dönemde birer tehdit demeyelim, çığır açıcı, değişikliğe yol açan yeni paydaşlar haline geliyor. 2014 öncesine baktığımızda bunlar unicorn listesi yine. 2014'ten önce baktığımızda şöyle bir çırpıda sayabileceğimiz iki elin parmağını geçmeyecek kadar unicorn var dünyada. İşte Uber'i biliyorsunuzdur, Spotify'ı biliyorsunuzdur, işte SpaceX'i zaten biliyorsunuzdur. 2014 sonrasına sadece 2017'ye kadar sığdırdığımız tarafa bakalım. İşin kurallarının nasıl değiştiğini bize çok net gösteren bir grafikle karşılaşıyoruz. 2014'ten sonra sadece 2017 Haziran'a kadar, Haziran galiba bu, yok canım, Ocağa kadar aldığımızda dünyada çok ciddi bir teknoloji girişimciliği ve bu teknoloji girişimciliğinden yaratılan değer olduğunu görüyoruz. Ve oyunun kuralları değişiyor dedik biraz önce. Listeler değişiyor, alt üst oluyor. Peki oyunun kuralları nasıl değişiyor diye düşündüğümüzde de şu geliyor akla. Bugün teknoloji girişimciliğinde çok nasıl diyelim, bütün paydaşlar için ufak bir şey var. Hileli bir durum var. O da şu: teknoloji girişimcileri kendileri bir işin bütün yükünü almadan birilerine kolaylaştırıcı olarak müşteriyle ya da şöyle söyleyeyim, ihtiyaç ya da problemle çözümü buluşturarak bu değeri yaratıyor. Örneğin Uber'i hepimiz biliyoruz. Dünyanın en büyük taksi firması haline geldi. Elinde bir tane taksi yok, araç yok, fiziki aracı yok. Facebook dünyanın en büyük sosyal medya demeyelim de medya aracı diyelim. Ama hiçbir content yaratmıyor. Facebook'ta içerik yaratanlar bizleriz. Ya da Instagram da aynı şekilde. Zaten aynı. İçerikleri yaratan bizleriz. Alibaba'ya bakıyorsunuz. Dünyanın en büyük perakendecisi sıfır stokla dönüyor. Kendi üzerinde stoğu yok. Bütün stok orada dükkan açan satıcılarda. Airbnb de dünyanın aslında en büyük konaklama sağlayıcısı. Kendine ait bir tane oteli yok ya da odası yok. Orada da insanları aslında birbiriyle buluşturarak bu işleri yapıyor. Yani biraz daha merkeziyetsiz, biraz daha sahipliğin az olduğu değişen bir oyunun içindeyiz. Peki rekabet nasıl değişiyor diyeceğim burada. Rekabet de şöyle değişiyor. Önceden bu firmalar Bu firmalar demeyelim, bu firmalar hiç yapmadı bunları da. Geleneksel firmaların rekabet anlayışında biliyorsunuz eski çalışma yöntemlerinde olduğu gibi biraz daha kendi içine kapanık. Bu benim rakibim, ben onunla bir şey paylaşmam, biz rekabette gizlilik ilkelerine uyarak koştururuz diye bir iş yapış stili vardı. Bugünün rekabetinde tam tersine rakibi partneri olarak gören, rakibiyle beraber büyüyen, rakibiyle birlikte iş geliştiren, açık kaynakları kullanan, kendi elindeki imkanları başkasıyla da paylaşan, topluluklar oluşturan kurumlar ve ekosistemler kazanıyor. Burada gördüğünüz şeyler her şirketin kendi rakibini satın alması. Yani burada Meta demiş ki 5 tane rakibi var, ben bu 5 rakibimle rekabet yapmayayım demiş. Senin şirketin değeri de ortak olayım demiş. Yani farklı bir rekabet tarzına gidiyor iş. Rekabetten çok birlikte büyütmeye, birlikte ortak olmaya ve bu değeri, bu pastayı herkes için biraz daha büyük bir paydaşlık haline getirmeye çalışan bir rekabet tanımına gidiyoruz. Bu da değişen iş dünyasının değişen koşullarıyla ilgili bize net bir bilgi veriyor.